Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni muhteşem bir GTA Vice City Remastered Definitive Edition videosuyla karşınızdayım. Sizlere söz verdiğim gibi gittim, kıyafetimi değiştirdim öncesinde ve telefon göreviyle başlayacağım bugün. Bütün görevleri yapacağız çünkü şu telefondaki ilk pizzacı görevinde hızlı bir şekilde halledelim. Şimdi bu telefon görevleri bize kimden geliyor? Telefon görevleri arkadaşlar Mr. Black denen bir adamdan geliyor. Mr. Black kim? Mr. Black, biz şey öldürmüştük ya bir tane Leo Teal. O Leo'dan işte suikast görevleri veriyor Leo'ya. Ama telefon bizde olduğu için tabi Leo'nun öldüğünden haberi yok. Leo'ya görev verir gibi görev veriyor. Biz de hem paraya ihtiyacımız var hem şehri tanıyoruz. Bu yüzden onun verdiği görevleri yapıyoruz. Bunlar oyunu bitirmek için %100 yapmanıza gerekli olan görevler değil. İstersen yapmadan da bu görevleri oyunu bitirebilirsin. Hatta A'nın inşaatçı görevini bile isteseniz yapmayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çoğu insana oyunu bıraktıran görevdir. Ama aslında yapmanıza gerek yoktur bu görevi. Bu da çoğu kişinin bilmediği efsane bir detaydır. Cortez'e de yakınız. Cortez'e gidelim ve Cortez'den devam edelim. Videonun başında tekrardan hatırlatıyorum. Beğenileriniz videoları ön plana çıkartıyor. Bu yüzden beğeni istiyorum. 3000 beğeni olduğunda yepyeni video gene karşınızda oluyor olacak arkadaşlar. Ne kadar hızlı beğeniler gelirse o kadar çok video geliyor olacak kanala hızlı hızlı. Zaten dün 2 tane video attım. Bugün 2 tane video atıyorum. İnşallah daha da hızlanır. O tamamen sizin elinizde, yayınlarda devam ediyor. Şimdi Cortez'e girmeden önce telefonumuza bakalım.
Get to the payphone in Vice Point.
Hemen yeni bir telefon geldi. Git şuradaki telefonu aç dedi. Ve sir yes sir.
Diaz is pleased and would like to meet you again.
Artık 3. kısımdaki görevlere başlıyoruz.
Is that a good thing? Of course, although I'm starting.
Fransızlarla başı belada olan Cortez'imiz yeni bir görev veriyor bize ve diyor ki tank çal arkadaşlar. Oyunda nasıl yapılacağını bilmezseniz zor görevlerden biri. Çünkü askerler size ateş edebilir, problem yaşayabilirsiniz. Ama şuradaki mükemmel PCJ'yi almadan ben buradan gitmem. Şimdi PCJ'yi aldım. Oyunun artık Downtown dediğimiz 3. kısmına geçeceğiz. Bütün harita açıldı. Bütün haritanın açılması güzel. Benim çekeceğim gizem videoları, farklı videolar içinde haritanın açılması önemliydi. Artık diğer kısımdan görevlerimize devam edeceğiz. Bu hem oyunun en kolay görevi hem de içinde birçok gizem barındıran bu takip görevleri açısından da detaylı bir görev. Neden? Tankların eğer gitmesi gereken yere gitmesine izin verirsek. Kartlara unutmazsam koyayım arkadaşlar. O videomu izleyin izlemek isteyenler. O takip görevlerinde eğer bırakmazsanız takibi, bu tanklar çok acayip bir yere gidiyor. Bir askeri mekana giriyorlar, enteresan bir mekana. Ve sadece bu görev sırasında oranın kapısı açılıyor. Başka bir şekilde oranın kapısını açmanızın imkanı yok. Şimdi görevin taktiği nedir? En kolay, bir tane bile mermi atmadan nasıl tank çalabilirsiniz? Aracı önüne bırakacaksınız arkadaşlar. Aracı önüne bıraktığınızda Aracı çekmek için asker aşağı iniyor ve böylece kapı direkt olarak sizin için açılıyor. Eğer araç bırakmazsanız bu tankın kafasında duran herifi de şey yapabilirsiniz. Patlama efektlerinin mükemmelliğine bak. Tankın üstünde duran, ateş etmeye çalışan askeri de indirebilirsiniz. O şekilde de kapıyı açacaklardır. Ama bir tane mermi bile atmadan, yani sıfır hasar yeme riskiyle en kolay şekilde önüne bir tane araç bırakmanız yeterli. Aracı oradan almak için devam ediyor. Bu arada bugün galiba Ricardo Diaz'ı öldüreceğiz bu bölümde. Hızlı ilerliyoruz. Ricardo Diaz bu bölümde gidecek. Küban Hermes, Küban Hermes, Küban Hermes, Küban Hermes. Çok merak ediyorum. Oyundaki hali çok iyi. Hemen alalım. Ve Ricardo Diaz'a gidelim. A'nın görevlerine de devam edeceğim. Telefonlara devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben unuttum. Gittim direkt helikopteri aldım sanki Kent Boy'dan görev gelecekmiş gibi. Ama daha Diaz'ın bir tane görevi var yapmadığımız, yapmamız ve o görevi açmamız gereken diyelim. O yüzden de buna geldim. Şimdi yeni bir tekne gelmiş haritaya. Kübalılar yepyeni bir tekne yapmış ve şehrin en hızlı teknesi oymuş. Bu durumdan çok rahatsız abimiz Ricardo Diaz. Şuradan helikopterimize gidelim. Ricardo Diaz bu durumdan çok rahatsız çünkü en hızlı tekne onun olsun istiyor. Şehirdeki en hızlı, en zengin tekne onun olsun istiyor. Tabi bunun için ne diyor? Tommy oğlum git bakalım. Şu en hızlı tekneyi benim için çal. Helikopterleri falan kontrollerine henüz alışamadım ama şu atmosfere yavaş yavaş alışıyorum. Güzelliğine. Artık her gördüğümde muhteşem demeyeceğim herhalde ama. Bu arada kameranın webcam'i yerini değiştirdim arkadaşlar. Hangisi daha iyi? Eski videolarda mı daha iyi? Bu şekilde mi daha iyi? Yorumlara yazarsanız ona göre bundan sonra kameranın yerini o şekilde belirleriz. Biraz daha aşağıdaydı. Kameranın yerini değiştirdim şimdilik. Hala tam olarak mouse kontrollerine alışamadım. Numlock'lara geçmem lazım. Şimdi speedrun tadında yapacağım burayı. Direkt bu adamı vurduk. İsterseniz bunları vurmazsınız bile kafanıza göre. Yana geliyorsunuz, bakalım o hala aynı mı? Yanına geldik teknenin. F'ye bastık ve tekne havuza düştü. <laughs> Okyanusa düştü. İlk kez galiba oyunu tekne sürüyoruz derken o küçük araçları falan bayağı arttırmışlar. Abi mükemmel ya. Oyun mükemmel. Şunun SS'ini almak istiyorum. Belki thumbnail'de kullanırım. Muhteşem duruyor abi. Oyun harika duruyor. Baksanıza şuraya. Şöyle güzelliğe bakın. Ve yanaşıyor çimler, yağmur efektleri. Polisler de arkamızda zaten. Ve Şöyle Mission Passed yazısı, arkadan da uçan uçakla beraber Tommy Vercetti'yi izliyoruz abi. Yeni görevi Ricardo Diaz'ı şimdi. Gene Ricardo Diaz'a gireceğiz. Ricardo Diaz'ın bu görevinden sonra Kent Paul bizi arayacak. Orayı kestim. Umarım düzgün bir şekilde kesebilmişimdir. Çünkü görev sırasını atlamışım. Biraz armorumuzu yediler ama sıkıntı yok. Umarım No Hit Run sırasında falan hiç hasar yemeden yaptığımız yayınlarda hiç canımızı almadan onlar oyunu bitirebiliriz. Umarım hepsini başarabiliriz. Bakalım o yayınları ben de en az sizler kadar merakla bekliyorum. Kanalın her zaman en sevilen içeriği o hiç ölmeden yakalanmadanlar olmuştur. Supply and Demand bu görevde de arkadaşlar tekneyle gideceğiz. Bir tane mal transferi varmış ve en hızlı şekilde oraya varana veriyormuş adam. Sonra basıp gidiyormuş. Vice City'ye gelen bir tekne. O yüzden en hızlı şekilde oraya varmamız lazım. Bu teknemizle beraber ve tekneyi süren arkadaşımız Lance Vance olacak burada. İkinci kısımda beraber gideceğiz.
We got some competition.
Bir yarışmamız var, bir mücadelemiz var diyor Lance Vance. Şimdi iki tane yol var gördüğünüz üzere.
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal. So why in the hell are we running errands for him?
İstersen buradan, istersen sağdan gidersin.
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
Ben soldan gideceğim. Ve en soldan devam edeceğim arkadaşlar. Bu görevin en güzel taktiği budur.
I like your style, man. Real fresh.
Adamlarla gidersen çarparsın, takla atabilirsin, sıkıntı yaşayabilirsin. Ama eğer bu taraftan devam edersen. Şimdi gördüğünüz gibi bir açıklık var. Ve o açıklıktan döneceğim. <clears throat> Bunlar hep hani speedrun ve hatasız bitirme taktikleridir. Bu arada sürüş mekanikleri de gayet güzel. Yani okyanusu daha çok hissediyorsunuz. Dalgaları daha çok hissediyorsunuz. Buradan geldik ve teknemize en hızlı şekilde yanaştık. Teknemize yanaştıktan sonra malları alıyor. Beta versiyonunda bu malları alışını da gösteriyor.
Watch yourself. They're coming from all over. Got it.
Beta versiyonunda kanala çekmiştim daha önceden.
Head for Diaz as fast as you can.
İzlemek isteyenler varsa izleyebilir.
Eat it!
Bu versiyonunda da sinematiği koymamışlar.
Eat it! Sleep with the fish!
Elemanları indirdim. Şimdi Lance Vance sürüyor gördüğünüz gibi. Botumuzun da bir canı var. Botumuzun canı gitmeden halletmem lazım. Şu dalga seslerini dinleyin bakın. Dalga sesleri insanın kulağına kulağına çok güzel bir şekilde geliyor. Bu mesafeden vurabiliyor muyuz? Biraz daha yaklaşması lazım sanırım. Bu mesafeden attığım mermiler sonunda tuttu. Aa, adam boğuldu lan.
There are gunmen on that jetty!
Bak şu patlama efektine bakacağız şimdi.
More trouble up ahead! You want some of this?
Burada bayağı varil var. Bunlar güzel patlar. Oy, iyi patladı. Yani ona tek attık. Bizim botun canını çok almadan herif. Vurabilsem güzel olurdu ama hala vuramadık. İyi. Direkt helikopteri suya düşürdük. Abi oyun çok güzel olmuş. Atmosferi falan çok güzel ya. Bu arada videoyu tekrardan hatırlatıyorum. Hala beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bugün uzun bir video yapalım. Gidelim Lance Vance'i kurtaralım. Sonra da Ricardo Diaz'ı öldürelim. Ve oyunun artık diğer kısmına doğru geçelim. Hızlı hızlı ilerliyorum. Elimden geldiğince çatır çatır ilerleyeceğim. <clears throat> Ve San Andreas var daha. GTA 3 var. Gizemleri var. Yüzde yüzleri var. Hiç ölmeden yakalanmadanları var. Özel içerikleri var. Daha yapacağımız çok şey var. Ve bu kadar güzel bir haritada yine çok büyük zaman geçireceğiz. Benimle beraber,
Good shooting, my friend. You're a real proper grade A lunatic.
kusura bakmayın, benimle beraber sevenler burada olacak.
Well, thank you. See you around, Tommy.
<clears throat>
Okay, Mr. Lance Vance Dance.
Şimdi Lance Vance'i gönderdik ve bir başarım geldi. South American Connection diye Supply and Demand görevini yaptığınızda bu başarım geliyormuş. Bütün başarımları zaten yayında, canlı yayında %100 olarak bitireceğim. Ve yine kanalda bunun bir videosu gelecek. Bu tarz içerikler için biraz daha herkesin oynayabilmesini, herkesin oyunu indirmesini bekliyorum. Haberiniz olsun. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Hemen bu içerikleri de çekeceğiz zaten. Şimdi eğer yanlış hatırlamıyorsam artık K'den görev gelecek bize. Çünkü Cortez'in görevini bitirdik. Cortez bir tane daha görevi gelecek ama onu yapmamıza gerek yok bu görev için. O yüzden Malibu'ya doğru gidiyorum. Ben Malibu'ya gittiğimde hatta şöyle bir efsane bir hareket yapalım mı? Olmadı ya. Kenardan atlarız dedim, olmadı. İlk kez bir araç çekiyorum bu arada Vice City'de. 2, 3, 4, 5, 5 saniye gibi bir süreçte patlıyor galiba.
Yo, Tommy, it's Lance. Yeah? Oh, nice to hear from you, Lance.
Lance beni arıyor ve trip atıyor arkadaşlar.
But come on, man, be cool, be cool.
Lance bildiğiniz üzere belki eski oyunları oynamışsınızdır.
I'm in the middle of something. What do you want? Nothing. Just to say, you know, look, Tommy, we can do this thing.
Oynamadıysanız ben anlatayım. Lance bayağı tripkolik bir karakter arkadaşlar.
You and me, no problem. You know what I mean?
Benimle ilgilenmiyorsun, işte tek başına işleri hallediyorsun.
We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance. Way too far now.
Ben gideceğim Ricardo Diaz'ı öldüreceğim, sen benimle geliyor musun gelmiyor musun falan çekiyor.
Thanks for the call. Speak to you later.
Tommy de durumu idare etmeye çalışıyor. Tamam diyor, sakin ol, halledeceğiz bir şekilde. Biraz sakin olman lazım diyor. Buradaki bu konuşmadan sonra işte Lance Vance işleri kendi halletmeye karar veriyor. Bakıyor Tommy biraz daha ağırdan alacak. Lance Vance diyor ki tamam o zaman madem sen gelmiyorsun ben işleri kendim hallederim. Ama elini yüzüne bulaştırıyor. Bu yüzden de daha sonrasında Kent Paul bizi arıyor.
All right, the old China.
Aynen öyle, çok güzel bağladık burayı.
Tom, I might have a little result for you, but I need to speak to you in person.
Kent Paul bizi arıyor.
I'm enjoying a little R&R at the club Malibu.
Diyor ki gel sana anlatacaklarım var.
I reckon you're going to owe me a favour or two out of this sunshine.
Malibu'dayım.
I'll see you later.
Bundan sonra bana iki tane içki borçlu olacaksın, haberin olsun diyor. Ve buraya geliyoruz Death Row görevinde.
All right, Mus, I'm going to save your Vera, mate.
Senin arkadaşını kurtaracağım dostum falan diyor. Ve bize Lance Vance'ın tutulduğu yeri söylüyor. Normalde dediğim gibi ben bu göreve helikopterle giderdim. Ve helikopterle çok daha kolay olurdu. Ama görevlerin sırasında bir tık karıştırdığım için şu anda helikopterle gitmemize gerek yok. Cheetah'la beraber içeriye girer, elemanımızı Lance Vance'i kurtarırız. Zaten silah mekaniklerini şu ana kadar en iyi deneyeceğimiz görev bu arkadaşlar. Çünkü en çok elemanı burada öldüreceğiz. Bu görevde bayağı yaklaşık 15 kişiyi falan vurmamız gerekiyor. Benim hiç hasar almadan oyunlarımda falan bunlar zor görevlerdir. Şu ana kadar gayet güzel getiririm mesela ama Bu dakikadan sonra artık görevler zorlaşmaya başlar. Benim için önemli içerikler, o yüzden bol bol bahsediyorum. Çünkü ben bir yandan yani içerik üretiyorum, video çekiyorum ama sanki asıl video çeken biri değil de canlı yayın yapan biri. Yani bir yayıncı gibi görüyorum kendimi. Bu yüzden akşamları 4-5 saat yayın yapıyoruz atıyorum. O bizim için çok önemli oluyor. Buralardaki değişmelere falan da elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum. Işıklandırmalar zaten mükemmel olmuş. Mesela şuradaki mekana biraz daha bakmışlar mı? Biraz daha içeriği beyazlaştırmışlar ve camına da bir simge koymuşlar. Bütün gizemleri araştıracağım. Yavaş yavaş zaten yeni eklenen şeyler de ortaya çıkacaktır. Onlara da bakarız. Şimdi kapının önünde elemanlar vardı normalde. Bak değişim. Görevde bir değişim arkadaşlar. Normalde şu kapıda iki tane eleman bekler. Şimdi beklemiyor. Kapıda iki tane bekleyen elemanı kaldırmışlar. Kapıda bekleyen iki kişiyi kaldırmışlar görevde. İyi mi olmuş kötü mü olmuş derseniz uzaktan tararken zorlaşıyordu benim için. Şimdi biraz daha kolay olur burası. İsterseniz hepsini vurmanıza gerek yok bu arada. Ben şu anda vuruyorum. İsterseniz direkt koşabilirsiniz de. O tamamen sizin tercihinize bağlı ve bayağı da para düşürüyorlar bu görevde. Lance ölmeden gitmem lazım sadece. Ona dikkat edeceğim. Headshot atmaya çalışıyorum. Başarımlardan biri de headshot atmayla alakalı. Biz bol bol headshot attıkça zaten kendi kendine gelecektir o başarım. Özellikle başarım için uğraşmıyorum şu anda. Onun konusu daha sonra. Daha önce de söylemiştim bunu. Şimdi yandaki aracımızı görüyorsunuz. Artık Lance Vance'i kurtarmanın vakti geldi. Şöyle paraları toplayalım. GTA Vice'de para çok önemli. Atıyorum GTA 4 oynarken sınırsız paraya sahip oluyorsunuz ve neredeyse hiç önemi olmuyor ama GTA Vice'de oynarken kesinlikle paraya ihtiyacınız var.
There goes my careful planning blown to shit. Thanks to you. You screwed up real good, Lance.
Buraları çok karanlık yapmışlar burayı.
Killed my brother. What do you expect me to do, mow his lawn?
Yani tabi buraya çok fazla ışık koysalar falan mantıklı olmayabilirdi.
Gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out.
Sonuçta adam kaçırmışlar.
You okay to use a gun?
Karanlıkta iş yapmaları daha mantıklı ama
Sure, I guess. Nice to see you too. Let's get out of here.
size bayağı karanlık geliyordur burası. Bana da çok karanlık geliyor. Şurada bir kasa masa bırakmışlar. Etrafı da inceliyorum neler değişmiş diye. Yeni bir şeyler eklenmiş mi? Şurada benzin bidonu gibi bir şeyimiz var. Işıklandırmalarımız, arka kapımız, lastiğimiz ve bir paletimiz var. Hemen şurada Sentinel'e binelim. Bakalım Lance Vance direkt geliyor mu? Lance Vance direkt geldi bak. Genelde içeriye takılırdı. Bug'a girerdi vesaire. Ama içeriye takılmadı. Şimdi görevi yapmanızın iki yolu var. Bir, sağdan şuradan kestirmeden girerseniz rakip araçlardan kaçarsınız. İki, dümdüz gidip kometlerle kapışabilirsiniz. Ama en sağdan gitmek her zaman en mantıklısı olacaktır. O sayede rakip araçlar, düşman araçları size yanaşmaya çalışırken Lance Vance'i kaçırırsınız. Lance Vance şu anda ağır yaralı. O yüzden hastaneye götürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hastaneye götürürken de dediğim gibi benim gösterdiğim taktikleri uygularsanız rahatlıkla gidebilirsiniz. Benim bilgisayarımda hiç oyun kasma, donma hiçbir şey yapmadı. Sizlerin bilgisayarında ne kadar iyi oynar, ne kadar kötü oynatır bilmiyorum ama kesinlikle bir oyunu indirmeyi deneyin, bir bakın.
Eğer bilgisayarınızı yormazsa, kasmazsa oynayabilirseniz bence muhteşem bir atmosferde muhteşem bir deneyim yaşarsınız. Bu arada bu görevi yaptıktan sonra bir helikopter alalım gene. Nasıl olsa yakınız. Ve sonrasında da oyunun en önemli karakterlerinden biri Ricardo Diaz'ı indirmeye gideceğiz. Ricardo Diaz'ı indirdikten sonraki zaten süreç oyunun asıl başladığı yer. Şimdiye kadar oyun için antrenman yaptık.
Get patched up and meet me on the bridge to Star Island, okay?
Oyunda takıldık. Bundan sonrası oyunun asıl kısmının başlangıcı olacak.
Okay, I got you.
Diyor ki seni Star Adası'ndan alırım. Starfish Adası değil, öncelikle Star Adası olarak düşünmüşler. Sonra Starfish Adası yapmışlar. O yüzden hala konuşmalarda Star Adası olarak kalmış. Bu da oyunla alakalı ince bir bilgi olsun sizlere. Oyunda alabileceğimiz farklı helikopterler var. Bunlardan biri Vice News helikopteri. Yukarıya çıkıyoruz. Hatta size bir tane de gizemi göstereyim. Oyundaki gizemi bilmeyenler ya da bilenler bakalım oyundaki gizem değişmiş mi?
Tommy, Tomas, it's Cortez.
Bunu bir bakalım.
Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo.
Cortez'den de yeni görev geliyor.
Them hypocrites.
Vice News helikopteri bayağı değişmiş.
They spend 100 mil stealing from poor countries, and they call me a thief.
Normalde mavi bir helikopterdi bu. Gri ve beyaz yapmışlar.
Huh? Well, I'm going to need your help as soon as possible, amigo.
Bu hali daha güzel olmuş bence. Tabii daha kaliteli bir mavi yapsalar daha da farklı olabilirdi ama.
So please hurry, huh? Tommy, I need you, all right?
Aa bak burayı değiştirmişler. Burayı değiştirmişler arkadaşlar. Bina resmi var resmen. Şöyle zıplamaya çalışayım. Evet, içeride hala easter egg'imiz sabit. Ama dışarıdan baktığınızda öyle boş bir cam durmuyor. İçeriye baktığınızda sanki bina, koltuk, gerçekten oturan insanlar görüyorsunuz. Burayı güzel yapmışlar. Yine gizem videolarımda her yere uğrayacağım zaten. Değişenler, değişmeyenler bütün ortamları göstermeye çalışacağım. Yine bir Vice City gecesi. Yine atmosferler muhteşem. Özellikle şöyle yakından bakalım biraz. Gerçekten ortam harika. Bunları bol bol thumbnail'lerde kullanmaya çalışacağım. Dediğim gibi şu an bayağı seri atıyorum. O yüzden videolarda aynı thumbnail'leri görüyorsunuz. Ama yani biraz süreç yavaşladığında, biraz oturduğunda elimizden geldiğince bütün thumbnail'lerde ilgileneceğim. Bildirmiş olayım. Ve Ricardo Diaz'ı alt etme görevi. Artık Lance Vance'le beraber bu iş uzadı dedik. Ricardo Diaz'ı alt edeceğimiz göreve geldik. Yavaştan helikopterimizi bırakalım. Bırak. Ve içeriye girelim. Rabat görevi başlıyor. Lance Vance kendi aracını tabii ki alamıyor burada ve bir Stallion'la geliyor. Ama Stallion'un arkası dolu geliyor.
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Biraz bizim için elimde mallarım var diyor. Bu arada Lance Vance burada kötü durmuyor.
Been saving for a rainy day.
Lance Vance burada gayet güzel duruyor abi.
You like?
Yeah, I like.
Lance Vance burada M4'lerle beraber geliyor ve oyuna bu yüzden de bir başarım eklemişler arkadaşlar. Ricardo Diaz'ı M4 ile öldürmeni istiyor oyun. Ricardo Diaz burada kameralarına bakıyor. Kameralarından da bizim geldiğimizi görüyor. Ona göre adamlarını yolluyor. Kendi silahını alıyor ve bizi beklemeye başlıyor. Lance'in canı var.
This place is gonna be crawling with assholes. Be careful.
Normalde bu görevde siz koşarsınız ve Lance Vance arkanızdan direkt olarak gelmiş olur.
Don't worry, Tommy. I'll cover you.
Ama Ben yavaş yavaş risk almadan yapacağım bu sefer görevi. Speedrun yayınlarında falan elimizden geldiğince hızlı yaparız. Zaten canımız da armorumuz da yerli yerinde, hiçbir sıkıntı yok. Ağacımızın arkasında bir kişi daha var. Başka biri var mı? Yok. İlerledik. Karşıda bir kişi olacak. Okey amigo. Headshot'ımızı attık. İçerinin ortamını bayağı parlak yapmışlar. Türk hamamı gibi abi renkler.
Diaz must be inside.
Diaz içeride olmalı diyoruz. Ve içeride bakın Lance Vance ağır ağır yürüdü. Biz de bir hani sinematiğe girdik. İçeriği biraz değiştirmişler. Lance Vance bayağı ağır ağır yürüyerek geldi.
Nobody screws with Diaz's men.
Aa, herif beni bayağı vuramadı. Bu adam bana her zaman sorun olmuştur arkadaşlar. Bu adam bana her zaman sorun olmuştur. Her no hit run, hiç hasar yememe yayınımda bu adam başıma bela açıyor. Dur şuradan gidelim. Yukarıya çıkalım. Karakter çok hızlı ve o yüzden böyle geçişlerde, kamera geçişlerinde duvarın içine girebiliyor. İki mermi. Ben bu eğim alıp ateş etme olayına çok alıştım. Böyle direkt ateş edebilirsiniz ama ne bileyim, eğim alma olayını sevdim. Şimdi M4 ile vuracağım Ricardo Diaz'ı.
Diaz!
Çünkü bunun da bir başarımı var.
I've come to take over your business. Tommy, you betrayed me, you idiot!
Daha sonra yine başarımları göstereceğim dediğim gibi.
I'm gonna kill you real soon!
Burada M4 ile halledelim Diaz'ı. Kafasına kafasına sıktım. İçeride de birkaç mermi sıktığımızda birileri beni tarıyor ama çok önemi yok. Ricardo Diaz öldü ve Solutions My Little Friend ismine bir başarım geldi. Kameramın üstünde kaldığı için göremediniz siz.
You stupid pricks!
Tekrardan kameranın yeri hakkında bilgilerinizi verirsiniz.
My beautiful house! Look what you've done to it!
Ve oyunun en efsane sahnelerinden biri.
I trusted you, Tommy.
Sana güvenmiştim Tommy.
I would have had you made.
Hadi bakalım. Say goodnight Mr.
Say good night, Mr.
Diaz. Boom. Ve ekran kararıyor. Daha sonrasındaki ilk property'mizi, ilk mal varlığımızı almış oluyoruz. Sağ tarafta Diaz'ın admirali, sol tarafta Infernus'umuz. Oo, bu sahne çok iyi abi. Bu sahne çok iyi. Ben burayı kullanırım thumbnail'imde. Muhtemelen yeni videonun thumbnail'i bu olacak. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.